Evet, Usyapı takımından Özkan Doğan'la beraberiz. Özkan, e, son derece e, çekişmeli ve zevkli bir maçı geride bıraktık. E, son on dakikaya e, altı iki e, mağlup durumuna girmenize rağmen arda arda bulduğunuz gollerle beraberliği kurtardınız. E, maç hakkındaki görüşlerini alabilir miyiz?
Maç e, aslında çok güzel oynadık. Karşı takım da güzeldi. Arkadaşlar gerçekten çok güzel top oynuyordular. Biz pasif kaldık biraz. E, kendimizi toparlayana kadar altı iki oldu maç. E, toparlandıktan sonra maçın son on dakikasında çok güzel top oynadık. Oyunumuzu da sahaya sergiledik ve altı altı berabere kaldık. Bundan sonraki maçlarda da inşallah iyi oynarız. Sadullah'ın olmayışı çok etkiliyor bizi. O da hasta. Kendisine geçmiş olsun diyoruz buradan.
Bugün kaleciniz Tuncer de harika kurtarışlar imza attı.
Evet, bugün güzeldi. Bazen kızıyoruz ama yeri geldiği zaman da gerçekten güzel kurtarışlar yapıyor. Onu da tebrik ediyoruz. Bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Teşekkürler.
Özkan, biz de teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz ayrıca.
Sağ ol.